Merhabalar değerli arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz iki taşımız var. Birisine mıknatıs yapışıyor. Buna mıknatıs yapışıyor. İyi bakalım. İyi bakın. Buna mıknatıs yapışıyor. Bu bir numunedir. Numune olarak gelmiş. Şuna da mıknatıs yapışmıyor. İyi bakın. Pür dikkat bakın. Mıknatıs yapışmıyor. Anlayın. Biraz anlayışlı olalım. Her gördüğümüz taş meteor olabilir mi? Göktaşı olabilir mi? Her taş değerli olabilir mi? Hayır. Görüyorsun işte burada. Buna da mıknatıs yapışmıyor. Arkadaşlar, bak mıknatıs yapıştı. Bu bir demir madenidir. Mıknatıs yapışıyor. Bu göktaşı değildir, değildir. Fayansa sürttüğün zaman, böyle sürttü, beyaz bir fayansa sürttüğün zaman boya veriyor, boya. Bu bir. Boya vermese bile göktaşı mıdır, değil midir? Ancak bizim gibi bir uzman görecek, karar verecek. Bu bir kesinlikle bir göktaşı değildir. Bak parlıyor. Lamba ışığında da çok güzel parlıyor. Şimdi gündüzdür. Gündüz çektiğim için lamba ışığında içindeki bu demir madeni elmas gibi parlıyor. Ama her parlayan taş elmas mıdır? Değerli midir? Hayır. Bunun için size bunu öğretmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar, mıknatıs yapıştı, gök taşıdır. Parladı, elmastır. Işık geçti, değerlidir. Öyle bir şey yok. Şuna da siyah elmas diyorlar. Bu taşa da siyah elmas diyorlar. Gören arkadaşlarımız var ya. İşte görüyorsunuz. Obsidyen. Volkanik bir taş türü. Volkanik bir taş türü. Buna e, siyah elmas diyorlar. Buna hiçbir zaman mıknatıs yapışmaz. Mıknatıs yapışmıyor. Fayansa da boya vermiyor. Ama bu değersiz bir şeydir. Bu iki taşımız da işe yaramaz, değersiz taşlardır. Bir taşın değerli olup olmadığı ancak bizim gibi uzmanlar görecek, bakacak, bir şey yarar mı yaramaz mı size söyleyeceğiz. Bunun için biz numune talep ediyoruz. Bak bu bir numunedir. kırk elli gram bir numune. Gelir, biz numuneye bakıyoruz. İşe yarar mı yaramaz mı size söylüyoruz. Onun için telefon numaramızı bırakıyoruz. Ulaşmak isteyenler sıfır beş yüz otuz bir dört yüz doksan iki otuz yedi seksen beş numarada bizlere ulaşabilirsiniz. Hem göktaşı hem de şeffaf renkli ışık geçiren şeffaf renkli ışık geçiren taşları da alıyoruz. Yani biz madenleri de alıyoruz, göktaşı da alıyoruz, şeffaf taşları da alıyoruz. Değerlendirmek için size yardımcı olmaya çalışabiliriz. Ama önemli olan nedir? Numunedir. Bak numune gelmediği müddetçe olmaz. Biz herhangi bir ücret de almıyoruz.
Analiz yapıyoruz, parasını, ücretini almıyoruz. Bedava bilgi veriyoruz. Siz sadece kargoluyorsunuz. Kargo ücretini ödüyorsunuz. Bak, kargo ücretini ödüyorsunuz. Bir parça taşınız geliyor. O mudur değil midir size söylüyoruz. Gerekirse numunenizi de geri iade edebiliriz. Gelen numuneyi de size geri iade edebiliriz. Değerli arkadaşlar, anlamak istediyseniz, anladıysanız, elinizde bir şeyler varsa vermiş olduğum telefon numarası WhatsApp numaramızdır. Videolarınızı bu şekilde, taşlarınızı, videolarını güzel bir şekilde çekin. Güzel bir şekilde taşın. Her tarafını görmemiz gere- gerekir. Videolarınızı WhatsApp'a gönderin ve bize yorum yapın. Biz de size yorum yapalım. Kolay gelsin.